Hem Kürdistan'da hem Batı kentlerinde kadın gazeteciler o kadar fazla tehdit alıyorlar ki bu benim aldığım tehdit onların yaşadıkları yanında bana çok şey gelmiyor. Hani telefonla tehdit edildim. Cumartesi annelerini takip ederken kulağımıza küfür ediyorlar polisler. 6 Eylül'dü. Her zamanki gibi haber merkezinde oturuyorduk ve ben haberleri tarıyordum ne var ne yok diye. Baktım Beylikdüzü'nde 2 yaşında bir bebek balkondan düşerek ölmüş, ikinci kattan düşüyor. Çok ilgimi çekti bu haber. Şiddet haberleri yaptığım için, erkek şiddeti haberleri yaptığım için biraz bu haberin arkasına bakmak istedim aslında ve Beylikdüzü Hastanesi'ndeki doktorları aradım. Tanıdığım doktorlar vardı. Aradım ve bebeğin evet düşmüş olduğunu söylediler. Ama başka şeyler de anlattılar. Bebeğin ölümünün şüpheli olduğunu anlattılar. Ben de hem doktorlardan hem orada hastanede çalışanlardan teyit almak için tek tek birçok insanı aradım. Hastaneyi aradım, başhekimi aradım ve bilgileri aldım ve aldığım bilgilere göre durum şuydu. Düştü denilerek hastaneye götürülen bebeğin ikinci genel muayene raporunda istismar bulguları vardı. Fotoğrafları da göndermişlerdi. Ben hemen haberi yapmadım, teyit etmek istedim. Ve adli tıp uzmanlarına gönderdim. Bu fotoğraf ve bu belge ne anlama geliyor, bu rapor ne anlama geliyor, İstismar iddiası var, siz ne düşünüyorsunuz diye. Hocaların büyük bir kısmı %90 evet, hem de sistematik bir istismar olduğu yönünde bir bulgudur bu dediler ve ben de haberimi ona göre hazırladım. İddia olarak verdim çünkü henüz otopsi raporu çıkmamıştı ve haberin yine diğer boyutu da şuydu, bir evde 5 yaşında bir abla daha vardı ve o ablanın da durumunu merak ediyordum aslında. Sosyal hizmetler uzmanı Aradım Beylikdüzü'nde ve Beylikdüzü Sosyal Hizmetler Müdürlüğü bu haberin yayınlanmasının ardından 5 yaşındaki ablanın korunmaya alındığını, şu an güvende olduğunu söylediler. Ama dün haberlerde çıkan bilgilere göre annesi çocuğun kendi yanında olduğunu söylüyor. Ama yine güvende olabilir tabii, yani çünkü Sosyal Hizmetler Müdürlüğü bizim gözetimimizde, biz aileyi takip ediyoruz diye bilgi verdi bana dün. Ben de yine teyit etmek amaçlı aramıştım. Haberin yayınlanmasının ardından tabii ki toplumda ve sosyal medyada aslında büyük bir ses oldu. İnsanlar ilk başta inanamadılar. Açıkça konuşmak gerekirse ben de her zaman hakikatin ortaya çıkmasından yanayım. Yani maddi gerçeklik çok önemli ve raporlar çok önemli. O yüzden otopsi raporu çıkmadan iddia olduğunu hep söylüyorum. Bunu buradan bir kere daha hatırlatmak isterim. Bu bir iddia, iddia araştırılıyor. Zaten Büyükçekmece Savcılığı da bu iddiayı araştırıyor. Fakat haberin yayınlanmasından ertesi gün akşamında bir telefon numarası Bianet'i aradı, ofisi aradı. Arkadaşlarımızla aslında daha sert konuşmalar oldu. Daha sonra bana geldiğinde telefon, bana ilettiklerinde bir beyefendi, ben çocuğun amcasıyım, siz bu haberi neye göre yaptınız, kanıtlarınız nerede, o kanıtlara ulaşmak istiyorum. Sakın korkutmak gibi algılamayın, yanlış anlamayın, sizi korkutmak gibi bir amacım yok ama biz 12.000 kişilik aileyiz, o haberi kaldırın ve bu çok yüksek sesle söyleniyor. Ben de siz beni tehdit mi ediyorsunuz, bu nasıl bir konuşma dediğim zaman hayır yanlış anladınız, tehdit değil deyip kapattılar telefonu ve ben de başsağlığı diledim aileye bu arada aslında. Ve tehdidi ilk başta duyurmak istemedim çünkü böyle haberlerde gazetecilerin haberin önüne geçme riski olduğuna her zaman tanık olduk. Yani olayın kendisi unutulup artık gazeteci konuşuluyor. Maalesef böyle bir noktaya gelsin diye istemedim ve paylaşmadım. Ama gazetecilik gruplarında meslektaşlarımla, doktorlarla ve avukatlarla konuştuğum zaman bu bilginin paylaşılması gerektiğini, çünkü başıma herhangi bir şey geldiğinde en azından nereden kaynaklandığının bilinmesi noktasında önemli olacağını söylediler. Ben de sosyal medyada bu bilgiyi paylaştım. Yaklaşık 4-5 gün oldu. Şu ana kadar da herhangi bir tehditle tekrardan karşılaşmadım. Çünkü bence tek düşündüğüm şey, bence aile de belki şu anda o noktadadır. Çünkü evlatlarını kaybettiler ve aslında büyük bir sorun. Aile içi bir tartışmaya da neden olduğu yönünde gelen bilgiler var. Ailenin ikiye bölündüğü yönünde bilgiler var. Bu bilgileri hep böyle kulaktan dolma, hani mahalleden öğrendiğimiz, işte belediyelerde çalışanlardan öğrendiğimiz bilgiler. O nedenle haberlere yansıtmıyorum. Çünkü benim şu anda tek beklediğim şey bu haberle ilgili olarak otopsi raporunun Çıkması ve otopsi raporunun çıkması konusunda da ne kamuoyunun baskı yapması ne de hani bir an önce çıksın değil, lütfen gerçek bir otopsi raporu çıksın. Tek derdim ve endişem bu. Çocuk haberleriyle ilgili çok büyük bir sıkıntı var ülkemizde maalesef. Özellikle istismar haberleriyle ilgili. Bu çocuğun yaşadığı mahalleyi televizyonda gördük, binasını gördük ve bu çocuk hayatını kaybetmiş olsa da 5 yaşında bir abla var ve bir aile var. Sonuçta ailenin de bir masumiyet karinesi var. Henüz yargı süreci devam ediyor. Henüz soruşturma aşamasındaki bir aileyi de tamamıyla zan altında bırakmak da doğru olmazdı. Ama haberlerin büyük bir kısmında çocuğun adının soyadının verildiğini gördük, binanın gösterildiğini gördük, mahallenin gösterildiğini gördük. Çocuk tekrardan aslında bir istismar varsa eğer tekrardan istismar edilmiş oluyor böyle haberlerle. O yüzden bu tarz habercileri özellikle yaygın basında çok fazla görüyoruz bu tür haberleri. Bu dilin de değişmesi gerekiyor. Aslında sizin aracılığınızla da bunu hem kendim hatırlamak istedim, aslında hatırladım, hem de hatırlatmak istedim bütün bir medyaya. İlk başta iktidarın, hükümetin söylediği cümleler kadın gazetecileri hedef gösteriyor. Yani iktidar kadınlara ikinci sınıf insan gözüyle baktığı için otomatik olarak kadın gazeteci de, kadın öğretmen de, işte kadın hemşire de, her şeyin hani kadın olan versiyonu ve LGBT artı olan kesim tamamen bir hedef haline getiriliyor. Burada avukat olmanız, gazeteci olmanız değişmiyor. Çünkü iktidar ikinci sınıf vatandaş olarak bakıyor ve bütün bir topluma bunu yayıyor, yaygınlaştırıyor, bunu normalleştiriyor. Kadınlar ikinci sınıf vatandaştır. Her türlü hakareti yapabilirsiniz. Kadın gazeteci ise zaten hani yapabilirsiniz. Kadın gazetecilerin var olduğunu, ortaya çıkardığı haberleri kabullenmekte çok zorlanan bir medya var zaten hali hazırda. Zaten erkek bir medya var. Her ne kadar bir kadın devrimi yaşanıyor olursa olsun medyada, özellikle alternatif basında, muhalif basında şu an bile bizi kameraya alan arkadaşımız bir kadın. Bu çok kıymetli çünkü sahada görüyoruz her yerde erkek kameramanlar var ve maalesef kadınları da neredeyse tripod olarak kullanıp kameralarını da omuzlarımıza koyarlar. Sahada bunları görürüz. O yüzden ben iktidarın bakış açısıyla bu tehditlerin ve bizlerin bu kadar çok hedef haline getirilmesinin birbirleriyle tamamen zincirleme bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Cezasızlık politikası olduğu için çok rahat bir şekilde beni arayıp 12 bin kişilik bir aileyiz vurgusu yapabiliyorlar. Bu aile kim olabilir? Birçok kişi sosyal medyada işte aşiretler mi, işte AKP'liler mi? Ne oldukları hakkında gerçekten bir fikrim yok. AKP Beylikdüzü İlçe Örgütü Başkanı'nın olaya ismi karışmış olsa dahi, AKP'li olsalar dahi sonuçta hani ben %100 evet onlar diyemem ama 12 bin kişilik bir aileyle beni tehdit ettiler. Çünkü başıma bir şey gelirse büyük ihtimal ceza almayacaklarını düşünüyorlar. Ama hem sosyal medyadan hem sendikalardan hem kadın örgütlerinden bu 12 bin kişilik aile meselesine çok sert bir yanıt geldi. Biz 12 bin kişiden çok daha fazlayız. Kadın gazetecilerin haberleri 12 bin kişiden çok daha etkilidir diye. Bence biz kadın gazeteciler olarak her alanda gerçekten bir aradayız ve bu bir aradalığımızı sürdürdüğümüz sürece de bu tehditler hep olacaktır hayatımızda. Belki normalleştirmiş gibi olmak istemiyorum ama bu tehditler hep var yani. Mesleğimizi yaptığımız sürece bu tehditler oluyor. Hakkımızda dava açılıyor. Daha önce de yine bir çocuk istismarı haberini yaptığımda babanın adını geçirmediğim halde kendisine hakaret ettiğim iddiasıyla hakkımda dava açtı. Bana hep şunu soruyorlar, korkmuyor musun diye çok uzun yıllardır soruyorlar. Yani elbette korkuyorum, insanım, hepimiz gibi korkuyorum. Tabii ki endişelerim var, çok sevdiğim insanlar var, ailem var. Kendim için korkmuyorum ama sevdiğim insanlar için korkuyorum, endişeleniyorum. Ama bu benim haberlerimi yapmama engel olmuyor. Haberlerimden geri adım atmama engel olmuyor. Hiçbir zaman düşünmedim ki bu haberi yapmayayım da başıma bir şey gelir diye. Hiç aklıma bile gelmiyor açıkçası haber yaparken başıma bir şey gelip gelmeyeceği. Zaten hem Kürdistan'da hem Batı kentlerinde kadın gazeteciler o kadar fazla tehdit alıyorlar ki bu benim aldığım tehdit onların yaşadıkları yanında bana çok şey gelmiyor. Hani telefonla tehdit edildim. Cumartesi annelerini takip ederken kulağımıza küfür ediyorlar polisler. Çok şey geliyor bana artık. Hani biz bunları aştık bence kadın gazeteciler olarak. Sendikaların da ve okurların da çok kıymetli görüyorum ben okurun sahip çıkmasını. Tam bu noktada da bütün okurlara da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bence en önemli destek de o yani. Okurlar biliyorlar ki bu insanlar yalan haber yapmıyor ve habere sahip çıkıyorlar. En kıymetlisi de bu diye düşünüyorum.
Bazen ben de düşünüyorum aslında muhalif basın olmasaydı ne olurdu diye. Ya da yine Kürdistan'da gazeteci arkadaşlarımız Musa Orhan meselesinde İpek Er'in nasıl katledildiğini, nasıl intihara sürüklendiğini adım adım anlatmasaydı ne olurdu diye çok düşünüyorum. Hiçbir şeyden haberimiz olmayacaktı. En azından bu haberler yapıldığı zaman cezasızlık politikası mı var? Evet, olabilir ama yargıya yansıyor, tarihe geçiyor. Yani 3 yıl sonra, 5 yıl sonra geriye dönüldüğünde, 10 yıl sonra geriye dönüldüğünde o coğrafyada ne olduğu açığa çıkacak. Çok yakın bir örnek vermek istiyorum haberlerin etkisi anlamında. Sibel Muğla'da yaşıyordu. Bir organize çete fuhuşa sürüklemek istedi, seks işçiliğine sürüklemek istedi. Bir kafeye çağırdılar Sibel'i, kaçırdılar. Aynı gün defalarca cinsel saldırıda bulundular ve videoya çektiler ve akşamında da satmak istediler. Kendisi oradan kaçtı, kendi koşullarıyla o alandan çıktı, savcıya gitti, savcı hiçbir şey yapmadı. Ardından bütün delilleri, kamera görüntülerini kendisi topladı yine. Yine savcıya teslim etti, yine savcılık hiçbir şey yapmadı. Ama sonunda sosyal medyada Sibel'in Sessiz Çığlığı diye bir hesap açtı, sesini duyurmaya çalıştı ve biz haberini yaptık. Birçok kadın gazeteci haberini yaptı ve Sibel'in meselesinde şu anda faillerden biri tutuklu, diğer failler için tutuklanması için yine mücadele ediyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı davayı takip ediyor, Sibel'e koruma verildi. Yani biz her ne kadar zaman zaman haberlerimizin etkili olup olmadığını düşünsek de biz o an zaten haberi yaparken ne kadar etkili olacağını düşünmüyoruz. İlk refleksimiz bu haberi duyurmam gerekiyor. Burada böyle bir hak ihlali yaşanıyor. Bu kadın böyle bir sorun yaşadı. Bunu duyurmam gerekiyor noktasında oluyor. Refleksiniz acaba bakanlık bir şey yapar mı, emniyet bir şey yapar mı? Çünkü çoğu vakada biliyoruz ki maalesef görmezlikten geliyorlar, sessiz kalıyorlar. Ama sizin de değindiğiniz gibi kamuoyundan büyük bir ses çıktığı zaman, işte Sibel'in sessiz çığlığı büyük bir sese dönüştüğü zaman Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı dahi oraya bir gözlemci göndermek durumunda kalıyor. Bu tarz haberlerle ben çok karşılaşıyorum. İstismara uğrayan başka bir çocuğa da yine koruma kararı verdirdik bizim haberlerimiz sayesinde. Böyle haberler çok fazla yapılmalı ve maalesef özellikle aile içi istismarlarda biliyoruz ki engelleniyor.
Yaygın basında bu haberlerin yapılmaması yönünde gazetecilere, muhabirlere bu haberi yapmayın, bu haberi görmezden gelin dendiğini biliyoruz. Orada çalışan arkadaşlarımız anlatıyor. Bu konuda tanıklar var. Ve aslında Türkiye'nin gerçek bir tabusu, asla konuşulmayan konulardan biri aile içi istismar meselesi. O yüzden bu haber belki de bu yüzden bu kadar çok etkili oldu. Belki bunun gibi birçok evde böyle olaylar yaşanıyor ve üstü kapatılıyor ve biz bilmiyoruz. Çünkü bu haberin ardından beni adliyede çalışan biri aradı, ismini vermek istemedi ve şunu söyledi. O kadar çok fazla böyle olay var ki çoğu haber dahi olmuyor. Yine hastanede çalışan birisi sosyal medyadan mesaj gönderdi. Evrim Hanım, bizim hastanemize her gün 2-3 böyle vaka geliyor. O kadar çok ki böyle vakalar diye. Yine bir jinekolog aradı. Yerel bir yerde çalışıyor. 13-14 yaşında kız çocuklarının kürtaj için kendisine çok fazla getirildiğinden bahsetti. Ama maalesef bunlar habere dönüşemiyor. Biz ne kadar ulaşsak dahi başka yerlerde engelleniyor. Biz kendi ulaştıklarımızı da böyle haber yapabiliyoruz. Aslında ben kendimi motive etmiyorum. Beni haberini yaptığım kadınlar motive ediyor. Bir mesaj alıyorum mesela. Evrim fail tutuklandı. Başka bir gün bir anneden mesaj alıyorum. Evrim Hanım, çocuğum şu anda iyi psikolojik destek alıyor sizin sayenizde. Ya da otistik çocuğu olan bir anneden mesaj alıyorum. Evrim Hanım, çocuğum okula kabul edildi sizin sayenizde diye. Beni galiba motive eden şeyler böyle minik minik değişiklikler. O kadar çok sorun var ve o kadar büyük bir çaresizlik sarmalındayız ki, yani iktidarı, yaygın basını, bürokrasi, polis, İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması, hepsi böyle bir bütün baktığımız zaman büyük bir çaresizlikle karşı karşıya kadınlar ve çocuklar. Ve böyle bir ortamdayken bir kadından ya da bir çocukla ilgili küçük bir değişiklik insanı gerçekten çok mutlu ediyor, motive eden şey bu oluyor. Onun dışında bütün hayatım aslında kadınların ve çocukların seslerini duymaya çalışmakla geçiyor. Geceleri birçok kadının sesini hissediyorum, duyuyorum. Biraz belki fazla bu aslında empatinin gelişmiş olması buna neden oluyor. Ve kendimi o kadınların yerine koyuyorum ve sabah uyandığımda o şekilde haberi yazıyorum. Mesela yine bir cinsel saldırı haberi vardı. Haberi dinledim ve 3 gün boyunca yazamadım. Kadın bana anlattı ama ben 3 gün boyunca oturup bilgisayarın karşısında sayfayı Word'e açıyordum. Bakıyorum Word'e, Ne yazarsam yazayım eksik kalacak duygusu var çünkü. Yazmaya başlayamıyordum. 3 gün boyunca yazmadım haberi. 3 günün sonunda işte bir gece uyudum ve tamamen o kadını düşünerek uyudum. Sabah uyandığımda yolda gelirken haberi kafamda yazmıştım. Gelip hemen Word'e aktarmıştım. Yine o kadınla ilgili de mülteci bir kadındı, İranlı mülteci bir kadındı. O kadın da korumaya alındı. Böyle ufak tefek zor, çok zor bir alandayız. Gerçekten tırnaklarımızla mücadele etmemiz gerekiyor ve mücadele ederken yanımızda yine kadınlar ve kadın gazeteciler var ve bu kadar zorluğun içinde o küçük küçük ilerlemelerle, küçük küçük adımlarla kendimizi motive ediyoruz ve birbirimizi de aslında motive ediyoruz. Kadın gazeteciler arasındaki dayanışma beni çok güçlendiriyor. Her yerden, meslektaşımdan, hani yaygın basın dediğimiz yerlerdeki arkadaşlar, politik görüşleri çok farklı ama başınıza bir şey geldiği zaman size mesaj atıp hani nasılsın, iyi misin diye soruyorlar. Belli ki kadın olmak böyle bir şey. Nerede çalıştığın çok da şey değil. Sonuçta kadın ve orada o plazaların arkasında kim bilir onlar da nasıl sorunlar yaşıyorlar. Benim de motivasyonum bunlar oluyor. Çevremdeki kadın gazeteciler ve aslında yine kadınlar ve çocuklar.